Merhaba arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden yoksa okul müdürü bir vampir miye devam ediyoruz. En son hatırladığıma göre 216'da kalmıştık ama şarjım az olduğundan devam edememiştik. Şimdi şarjım dolu, o yüzden devam ediyoruz ve kitabı bitireceğiz. Teşekkür ederim dedi Bay Mezarcı. Yani okulda normal fareler mi var diye sordu Zeç. Vampir fareler yok mu? Bunu duyunca Bay Mezarcı'yla kahkahalara güleceğini düşünüyorum. Çünkü vampir duyunca bu kadar güldüyse vampir fareler de ona komik gelecekti. Ama gülmedi. Hatta biraz endişelenmiş gibiydi. <clears throat> Evet, bir iki küçük farecik ama çok geçmeden yakalayıp onlara yeni bir yuva buluruz. Merak etmeyin. Ne? Yani çatıdan su falan akmıyor değil mi dedi. Sadece bize okulda fare olduğunu söylemek istemediniz. Evet, aynen öyle dedi Bay Mezarcı. Bunun için özür dilerim. Okulda panik yaratmak istemedik. Jody de onu bu akan çatı yalanından ötürü affettiğini söyledi. Bay Mezarcı bunu duyunca gülümsedi ama biraz daha endişeli göründü. Sonra bir şey hatırlattım. Bize henüz açıklamadığı bir konu vardı. Peki odanızdan gelen tıslama sesi neydi o zaman diye sordum. Bay Mezarcı bir anda ciddileşti. Tıslama mı? Neden bahsettiğini anlamadım. Çok garip. Tıslama mı duydun? Emin misin? Bunun üzerine Judy tıslamayı onun da duyduğunu söyledi. Ha, anladım dedi Mezarcı. Bisikletimin tekerlerine pompayla şişirirken duymuş olmalısınız. Bütün olay ondan ibaret. Tıslayan vampirler falan yok yani. Ha. <laughs> Tekrar gülümsedi. Ama bu da önceki gülümsemeye pek benzemiyordu. Sonra hızla yerinden kalktı ve tamam hadi artık sınıfımıza dönme vakti dedi. Kalkıp kapıya doğru yürüdük. Maysa geçen gün gördüğümüz ve üzerinde kırılacak eşya yazan kutunun önceden durduğu yeri işaret etti ve geçen gün gördüğümüz o kutuda ne vardı Bay Mezarcı diye sordu. Ben dedim ki onun üstüne hani odasının üstünde bir tane adam vardı ya. Bence oydu ama onun şeyiydi. Neyse. Bay Mezarcı donup kalmış. Hatta yüzü biraz kızardı. Sadece kitaplarım vardı dedi. Gördüğünüz gibi hepsini çıkarıp yerleştirdim. Sonra da bize raflardaki kitapları gösterdi. Ama raflarda çok az kitap vardı. Sonra kapıyı açtı ve kusura bakmayın ama önemli bir telefon görüşmem var. Size iyi dersler dedi. Hep birlikte teşekkürler dedik. Mayıs hariç o koşarak dışarı çıkmıştı bile. Kim tısladı? Mayıs biraz fazla hızlı koşmuş olmalıydı. Çünkü var gücümüzle peşinden koşmamıza rağmen sınıfa vardığımızda o çoktan sırasına oturmuş, çantasının içinde bir şeyler arıyordu. Ben Jones'un yanına gidip ona müdürden özür dilememizi ve onun da bizi affettiğini söyledik. Ama kaybolan kutudan, tıslamadan ve mezarcının mumlar hakkında sorduğu sorumuza verdiği garip tepkilerden hiç bahsetmedik. Tekrar onun vampir olduğunu düşündüğümüzü söylemedik. Ya neden düşünüyorlar? Ama arkadaşlar bence burada kitap bitmeliydi. Her şey ortaya çıktı ki. Verdiği garip tepkilerden hiç bahsetmedik. Tekrar onun vampir olduğunu düşündüğümüzü de söylemedik. Sıramıza döndüğümüzde Maysa boynuna bir şey takmıştı. Sarımsaktan yaptırılmış bir kolyeydi. Bu da çok kötü kokuyordu. Maysa sakla onu dedi Judy. Öğretmen görürse çok kızar. Bunun üzerine Maysa kolyeyi gömleğin içine sakladı. Ona kutuyu sorduğumda nasıl baktığını gördünüz mü diye sordu. Başımızı salladık. Oha, herkes yapmış. Bence içinde ne var biliyor musunuz diye Maysa. Hepimiz birbirimize baktık ve yine başımızı salladık. Evet biliyorduk. Maysa kalem kutusunu açtı ve 3 tane daha sarımsak kolyesi çıkardı. Ve her birimize bir tane verdi. Hepimiz kolyeleri boynumuza taktık. Çünkü hepimiz o kutuda Bay Mezarcı'nın tabutunun olduğunu biliyorduk. Ne? Oha. Ama kitaplar kırılmaz zaten. Kırılacak eşyası da tuhaf. Baksanıza herkes takmış. Zeç'e bakın. <laughs> Judy de gülüyor arkadaşlar da öğretmen bunları böyle takarken hiç görmüyor mu ya? Bay Mezarcı'nın tabutunun olduğunu biliyorduk. Teneffüste müdürün odasının oraya gidip koridordaki saksının arkasına saklandık. Bir planımız vardı. Bay Mezarcı'nın gerçekten bir vampir olduğunu, bir fare ordusuyla okulumuzu işgal etmeye geldiğini ve hepimizin kanını içmek istediğini kanıtlayacaktık. Hepimiz ne yapacağımızı biliyorduk. Bay Mezarcı'nın ofisine gizlice girecek, tabutu bulacak ve Zeç'in cep telefonuyla tabutun fotoğrafını çekecektik. Sonra da fotoğrafı Bayan Jones'a gösterecektik. Böylece sonunda bize inanıp polisi, hükümeti veya doğrudan orduyu arayıp haber verecekti. Tek şansımız buydu. Görevlilerin bakmadığı bir anı bekledik ve müdürün odasından içeri süzüldük. Bir an için odasına girdiğimizde ben mezarcıya orada bulacağımızdan korkmuştum. Judy orada olmayacağına emin olduğunu söyledi. Dediğine göre sabah ilk teneffüste öğretmenlerin hepsi öğretmenler odasına gidermiş. Bu kural ve müdür de bir öğretmen için o da gitmek zorundaymış. Arkadaşlar ben bazen sınıfa çıkarken müdürü öğretmen odasında görüyorum da ne alaka?
Bu bir kuralmış ve müdür de öğretmen sayıldığı için o da gitmek zorundaymış. İçeri girer girmez gizli kapı veya giriş aramaya başladık. İyi saçım. <laughs> Neredeydik? Dur. Kuralmış ve müdür öğretmen sayıldığı için o da gitmek zorundaymış. İçeri girer girmez gizli bir kapı veya giriş aramaya başladık. İçinde uyuduğu tabutu o tip gizli bir yerde oturuyor olmalıydı. Ama hiçbir şey bulamadık. Sonra Mayse dolabın kapısını işaret etti. Tabutun dolabın içinde olabileceğini hiç düşünmemiştim. Masasının altından açılan gizli bir geçit bir şeyin içine saklanmış olabileceğini düşünmüştüm. Ama dolap hiç de sıradan bir dolaba benzemiyordu. Çünkü üzerinde bir asma kilit vardı. İdare görevlinin bahsettiği asma kilit bu olmalıydı. İşte orada dedi Zeç. Dolabın içinde saklı olmalı. Ben de hemen anahtarı bulalım ve müdür geri gelmeden bir an önce buradan çıkalım dedim. Yani kamera vardır, öğretmen odasında izliyorlardır. Yani neyse. Buradan çıkalım dedi. Hızla bütün çekmeceyi açıp içlerine baktık ama anahtar ortada yoktu. Sonunda Jodi bakın diye bağırdı. Elinde araba anahtarları vardı. Demek ki bisikleti yok. Okula arabayla geliyor dedi. Anahtarları elinde sakladığımda anahtarlığa takılı ufak bir anahtar olduğunu fark ettim. Mayıs'ı mı düşmüş herhalde. Hemen Jodi'nin elinden anahtarı kaptım ve dolaba koşup küçük anahtarı asma kilide soktum. Kilit açıldı. Ya içeride uyuyorsa dedi Zeç korkuyla. Bir an için bu ihtimali düşündük ama Jodi biraz daha tepki vermeden dolabın kolunu indirip kapıyı açıverdi. İçerisi o kadar karanlıktı ki neredeyse hiçbir şey görmüyorduk. Işığı bulun dedi Zeç. Ama bulamadık. El yordamıyla içeride yürümeye devam ettik. Bu gerçekten çok büyük bir dolaptı. Çünkü iki el uzatmama rağmen bir şeye dokunamıyordum. Sonra hepimiz o tıslama sesini duyduk.
Jodi çığlık atmaya başladı. Tabutun içinde, kaçın çabuk. Ama içerisi çok karanlıktı ve çıkmaya çalışırken Mayıs'a takıldık. Çünkü Mayıs'a çoktan bayılıp yere yığılmıştı. Tıslama sesi yükseldi. Tam Jodi'nin tutmak için uzanmıştım ki duvardaki ışık nefes buldum. Ve işte bir yandan çığlık çığlığa annemi istiyorum diye bağırıyordu. Hemen ışığı açtım. Açar açmaz karşımızda kocaman bir yılan gördük. Ne? Arkadaşlar bakar mısınız? Mayıs'a takılmışlar. Kıza bakın. Arkadaşlar çok tuhaf. Mayıs'ın çünkü üstünde şey var. Ayağına yay takılıp ve onun da başka bir şey olduğunu sanıp bayılmış olabilir. Neyse. Yılan gördük. Mary. Hepimiz olduğumuz yerde kala kalmış. Karşımızdaki dev yılana bakarak çığlık atıyorduk. Ama sonra yılanın kocaman bir akvaryumun içinde kapalı olduğunu fark ettik. Oradan çıkıp bizi ısıramadı. Bu Bay Mezarcı mı yoksa dedi Jodi. Zeç ve ben ne diyeceğimizi bilemedik. Neyse de hala yerde baygın yatırdı. Sonra bir çığlık daha duyduk. Arkamızı döndüğümüzde Bay Mezarcı'nın dolap kapısının ışıkta durmuş bize baktığını gördük. Olamaz, Mary'yi buldunuz diye bağırdı. O böyle deyince bir an korkudan sıçradım. Çünkü ben içeride Mary adında başka bir vampir daha oldu. Arkadaşlar yılanın ismi var Mary. Çünkü bir an içeride Mary adında başka bir vampir olduğundan düşündüm. Ama Bay Mezarcı akvaryuma doğru koştu ve elini cama dayayıp sakin ol Mary, güzel kızım benim, korktun mu diye fısıldadı. Jodi'nin ağzı bir karış açık kalmış. Jodi'nin ağzı bir karış açık kalmıştı. Kocaman bir yılanın adının Mary olabilmesine mi yoksa müdürün odasındaki dolapta kocaman bir yılan olmasına mı daha çok şaşıracağımı bilmiyordum. O sırada okula evcil hayvan sokmak yasaktır. <laughs> Şaşırdığını bilmiyordum. Sonunda yılan tıslamaya bıraktı. Akvaryumun içine bir köşeye kıvrıldı ve uyumaya başladı. Heh, iyi uyusun. Yaşar, uyuyor sonunda.
Ben de onu oğlum gerçekten tabutu bir dolap sandım ha. Neyse. Ama öyle bir dolap olsa bizim evde çok güzel olurdu ya. İçine eşya koyardım. Yani içine koltuk olmazdı ya. Bu koltuk değil de. Bir şeyler koyardım işte. Boyalarımı koyardım belki. Yo, okul çantamı koyardım. Oda gibi olurdu. Dur, nerede? Olmasam daha çok şaşıracağımı bilmiyordum. Sonra yılan tıslamayı bıraktı. Akvaryumun içinde bir köşeye kıvrıldı ve uyumaya başladı. Mayıs de uyanmaya başlıyordu. O yüzden hemen onu kapıp dolaptan dışarı çıktık. Mary'yi görmese daha iyi olurdu. Bay Mezarcı da dolabın ışığını söndürdü ve kapıyı kapattı. Sonra bize döndü ve özür dilerim dedi. Umarım Mary sizi çok korkutmamıştır. Sanırım size bir açıklama borçluyum. Hepimiz dik dik ona bakıyorduk. Nasıl bir açıklama yapacağı hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Sonra bize Mary'nin onu evcil hayvan anlattı. Ona 10 yıldan beri bakmış ama artık onu evde tutamıyormuş. Çünkü nişanlısı onun yanına taşımış ve yılanlardan çok korkuyormuş. Bunu söylerken çok üzgün görünüyordu. Hatta neredeyse ağlayacaktım dedi. İşte o anda geçen gün odanın dışından gördüğümüz o tıslama seslerinin Mary'den geldiğini anladım. Bay Mezarcı da o güzel kızım derken yılanla konuştu. O çok güzel bir yılan gerçekten dedi Bay Mezarcı. Size tısladığında aslında size zarar vermek istemedi. Sadece ışıktan pek hoşlanmıyor. O kadar. Sonra da tırnaklarını kemirmeye başladı. Annem de bir şeyin korktuğunda veya geldiğinde aynısını yapardı. Iy, iğrenç, iğrenç, iğrenç. Bay Mezarcı'nın neden korktuğunu tahmin edebiliyordum. Odasında bir yılan olduğunu görevliye söyleyeceğimizden endişeleniyordu. Çünkü okula bir yılan getirdiğini duyurlarsa başı büyük belaya girerdi. Hepimiz birbirimize baktık. Bay Mezarcı için çok üzülmüştüm. Mary için de ki birbirlerini çok seven ve bu şekilde ayrılmaları hiç hoş değildi. Baycım bize yalan söylemesinin de tek sebebi Mary'yi korumak istemesiydi. Onu dolapta tutmaya devam edebilirsiniz dedim. Biz kimseye söylemeyiz. Ama Bay Mezarcı idare heyetinin yılanının okul içerisinde olduğunu öğrenmemesi durumunda başının büyük belaya gireceğini söyledi. Yani yılan artık burada kalamazmış. Onu ben alabilirim dedi Zeç. Bu fikir Bay Mezarcı'nın hoşuna gitmiş olmalıydı. Bize gülümsedi.
Teşekkür ederim Zeç. Ama Mary'i çoktan birine verdim. Egzotik hayvanlar besleyen birisi yarın sabah gelip onu alacak. Ben mezarcı için gerçekten üzülmüştüm. Eğer benim annem veya babam evdeki iki kedimizden korktuklarını ve onları başkasına vermez söyleselerdi kesinlikle sonsuza kadar ağlardım. Hatta onları göndermelerine izin vermez, iki kediyi de alıp Zeç'in alt kattaki evine taşınırdım. Artık ben mezarcının onun bir vampir olmadığından kesinlikle emin olmuştuk. Sadece sarımsak alerjisi olan ve dolabında Mary kocaman bir yılan besleyen sıradan bir okul müdürüydü. Bence sıradan değil. Arkadaşlar bence sıradan değil ya. Yılanlı müdür bu. <laughs> Yılan aramolu. İşte yılan aramalı müdür. Aramalı ha, aramalı. Aramalı. Neyse. Artık Bay Mezarcı'nın bir vampir olmadığından kesinlikle emin olmuştuk. Sadece sarımsağı alerjisi olan ve dolabında Mary adında kocaman bir yılan besleyen sıradan bir okul müdürüydü. Sıradan değil, aramalı dedim. Sınıfa dönmeden önce Bay Mezarcı'ya Mary hakkında hiç kimseye bir şey söylemeyeceğimize dair söz verdik. Onu bırakmak zorunda olduğumuz için çok üzgün olduğumuzu da söyledik. Bay Mezarcı da bize teşekkür etti. Biz de ona sarımsaklı kek olayından ötürü bizi affettiği için tekrar teşekkür ettik. Bay Mezarcı dedi Maysa. Hepimiz bir hey he, yok öyle değilmiş, yanlış okudum. Bay Mezarcı dedi Maysa. Hepimiz biraz şaşırdık. Çünkü Maysa'nın bir yılandan bahsettiğimizi duyduktan sonra o konuşmayacak kadar korktuğunu düşünmüştük. Ama iyi görünüyordu. Mary çok büyük bir yılan. Onu neyle besliyorsunuz? Bay Mezarcı'nın yanakları hafifçe pembeleşti ama kan içtiğini söyleyecek diye bir an korktum. Aslında birçok şey yiyor dedi. Fare yer mesela dedi Maysa. Bay Mezarcı'nın yanakları iyice kıpkırmızı oldu. Evet dedi. Dur. Dur. Aslında birçok şey yiyor dedi. Fare yer mi mesela dedi Maysa. Bay Mezarcı'nın yanakları iyice kırmızı oldu. Evet dedi. Canlı fare mi diye fısıldadı Maysa. Bay Mezarcı başını salladı ve yere bakmaya başladı. Hepimiz şok olmuştuk. Mary canlı fare yiyordu. Zaten yeterince korkunçtu ve bu demekti ki o da bir çeşit vampirdi. Ayrıca bu okulu neden farelerin bastığını anlamıştık. Mary'nin yemekleri kaçmıştı. Ne? <laughs> Mary'nin yemekleri kaçmış.
Seni seviyoruz korkunç Mary. Ertesi günü okula arkadaşlar o sırada ismi neydi? Wednesday'in şarkısının ismi Bloody Mary'dir. Yani kanlı Mary. Seni seviyoruz korkunç Mary. Ertesi gün okula geldiğimizde bütün o dikkat tehlike yazı tabelalar kaldırmıştı ve eski sınıfa gitmemize izin verdi. Tabelaların kalmış olmasına sevinmiştim. Çünkü artık 6B sınıfıyla aynı sınıfı paylaşmak zorunda değildik. Ayrıca bu farelerin de gittiği anlamına geliyordu. Umarım onlar da Mary gibi birileri bulup beslemeye karar vermiştir diye düşündüm. Tabii Mary onları kahvaltıda çayın yanında götürmüş de olabilirdi. Teneffüse hep birlikte yeni bir plan yapmak üzere gizli odaya gittik. Judy parlak kalemini çıkardı. Hatta pembesini bile getirmişti. Pembe kalemi sadece özel durumda getirdi. Zaten bu da özel bir durumdu. Flash çektiği fotoğrafı hızlıca bastırmıştı. Mayıs ise evden bir resim çerçevesi getirmişti. Bitirdiğimizde Judy çerçeveyi karşımıza koydu ve nasıl oldu mu dedi. Ben de bunu gördüğümde en güzel fotoğraflardan biri olduğunu söyledim. Arkadaşlar baksanıza. Çok güzel. Kolay yakınlaştıramıyorum en fazla bu kadar. Ama kamerayı getireyim. Mary. Mary çizgiler arkadaşlar. Neyse. En güzel fotoğraflardan biri olduğunu söyledim. Altında parlak pembe harflerle Mary yazan kocaman ve korkunç bir yılan fotoğrafıydı. Ama yine de çok güzel görünüyordu. Tam gizli odadan çıkmıştık ki koridorda Bay Murphy'yi gördük. Üzerinde kot pantolon, boynunda kocaman boncuklu bir kolye vardı. Elinde hayatımda gördüğüm en büyük oyuncak koridordan aşağı koşuyordu. Biz de peşine takıldık. Doğruca bizim sınıfa girdi ve Bay Jones'ından kalıp ona sımsıkı sarıldı. Bay Jones çok şaşkın görünüyordu. Bay Murphy'nin asistanda olduğunu düşünürken onu bir anda karşısında bulunca şaşırmış olmalıydı. Tam ona yeniden okulumuzun müdürü olup olmayacağını ve eldeki ayıya bakıp bakmayacağını soracaktık ki Bay Jones onu şap diye öpüverdi. Zech heyecanla elini çekmeye başladı. Aslında bu iğrenç bir görüntüydü ama biraz mutlu görünüyordu. Gülerek oyuncak Ayıyı aldı ve masasına oturttu. Biz de gülerek sınıftan çıktık. Koşa koşa Bay Mezarcı'nın odasına gittik. Çünkü normal hızda yürüyemeyecek kadar heyecanlıydık. Tabii bunda gördüğümüz kocaman ayının da etkisi vardı. Ama heyecanlanmamızın sebebi Maycı'ya yaptığımız her şeyi göstermek için can atıyor olmamızdı. Odaya biz de kapıyı vurup bekleyecek kadar sabredemedik ve hızlı içeri dağıldık. Bay Mezarcı masasına oturuyordu. İçeri girdiğimizi görünce bize gülümsedi ve "Merhaba çocuklar" dedi. Sesimize neşelenmiş gibi bir hava vermeye çalışıyor gibiydi. Ama neşeli olmadığını biliyordum. Şimdiden Maria'yı özlemiş olmalıydı. Arkadaşlar baksana şu dalmasına. İnsan korkar bir insan böyle dalsa. Neredeydim? Ha. Olmadığını biliyordum. Şimdiden Maria'yı özlemiş olmalıydı. Yanına gidip Mary ile fotoğraflı çerçevesi uzattık. Bunu görünce çok şaşırdı. Herhalde Maria'yı bir daha görmeyi beklemiyordu. Tabii dün öğle tatilinde yine gizlice ofisine girip Zeş telefonuyla Maria'nın fotoğrafını çektiğimizi de bilmiyordu. Bay Mezarcı yüzüne kocaman bir gülümseme yayıldı. "Teşekkür ederim çocuklar. Bu benim için çok özel bir hediye" dedi. Artık dudaklarının solucana benzediğini de düşünmüyordum. Normal bir insan dudağı gibiydi. Yani tamamen normal denemez ama normal gibiydi. Bay Mezarcı duvardan o korkutucu perinin fotoğrafını indirdi ve yerine Maria'nın fotoğrafını astı. Sonra ders zili çaldı. "Görüşürüz Bay Mezarcı" dedim. Bay Mezarcı güldü ve "Görüşürüz Izzy" dedi. Harika iş çıkarmıştık. Izzy ve arkadaşlarının maceraları devam edecek. <gasps> Arkadaşlar devamı geliyordu. Bu üçüncü kitap işte Kapuska geldi. <laughs> Dizideki öteki kitaplar. Birinci kitap Yoksa Öğretmenim. Biz ayrı mı? Biz okuduk. İkinci kitap Yoksa Sınıf Arkadaşım Bir Casus mu? Gene biz okuduk. Ve dizinin üçüncü olan ama benim son okuduğum kitabı olan bu seriyi de bitirdik. Ve son şu yazıyı okuyorum. Izzy ve arkadaşları okula gelen yeni müdürü görünce şok oldular. Müdürün parlak siyah saçları, solucana benzeyen komik dudakları vardı ve bir pelerin giyiyordu. Ayrıca güneşe çıkınca teni kıpkırmızı oluyordu. Arkadaşlar biz şu üçünü de okuduk. Kendi okumak isteyenlere.
O zaman uzatmadan arkadaşlar, herkese görüşürüz arkadaşlar.